Merhaba. Açık havada karasinek probleminden kurtulmak için tasarlayıp üretmiş olduğumuz Flies Inn H G tuzağı nasıl kullanıldığını, nasıl kurulduğunu sizlere anlatabilmek için kısa bir çekim yapmaya çalışacağız. Uygulamalı olarak göstermeye çalışacağım. Tuzağımızı açtığımız zaman içinden her şey neredeyse kullanıma hazır olarak çıkıyor. Bir kullanım kılavuzu var. Bunu çok dikkatli bir şekilde lütfen bir iki dakika ayırıp seyretmenizi rica ediyorum, okumanızı rica ediyorum. Çünkü içinde detaylı olarak bütün bilgileri açıklamaya çalıştım. Tuzağımız ise kullanıma hazır bir şekilde geldi. Bunu direkt olarak sinekleri çekmek istediğimiz yere bu şekilde astıktan sonra altındaki kutuyu alıyoruz. İçindeki huniyi sineklerin içeri rahat girebilmesi için açık bir şekilde getiriyoruz. Tabağımızın içerisinde gördüğünüz gibi iki adet yirmi beşer gramlık Egam Sintut karasinek çekici yemimiz var. Bu yemlerimizin çalışması için tabağımızın içerisine bir tanesini tam olarak hepsini birden boşaltıyoruz. Su ekleyerek, güzelce karıştırarak içinde tamamıyla homojen bir şekilde erimiş olduktan sonra, karışmış olduktan sonra tabağımızı yerine önce karşı ayağı, daha sonra diğer iki ayağı birden ayakları hiç sökmeden yerleştiriyoruz ve direkt olarak ana gövdeye, tabağa yaklaştırarak tuzağımızın çalışmasını bekliyoruz. bir iki saat içerisinde hava sıcaklığına bağlı olarak, günün kurmuş olduğumuz saatine bağlı olarak bir iki saat içerisinde veya en geç ertesi gün sabah tuzağımızın karasinek çekmeye başladığını göreceğiz. Tuzağımızı lütfen sineklerin olduğu ve bizim rahatsız olduğumuz yere değil, bizden biraz uzakça bir yere kuralım. Çünkü tuzağımız çalışmaya başladığı an o bölgedeki sinekleri kendisine çekerekten sizin rahatsız olduğunuz bölgeyi de boşaltmış olacaktır. Tuzağımız belli bir süre geçince dolmaya başlayacak. Dolduğu zaman boşaltılabilir. Çalışmaya devam etmesini sağlamak için de içinde hava şartlarına bağlı olarak buharlaşacak olan çekici yemimize su ilave ederek çalışmasını devam ettirebiliriz. Su ilave etmek için şu şekilde bir şişe alıp ucuna bir pipet takaraktan sadece bir ayağı buradan gevşetip aşağı doğru indirerek aradan çekici yemimizi ilave edebiliriz. Veya direkt sadece su ilave ederek de tuzağın çalışmasını devam ettirebiliriz. Tuzağın nasıl boşaltılacağını da size göstermek istiyorum. Bunu ikinci bir video ile biraz sonra uygulamalı olarak göstereceğim. Teşekkürler.